Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk video bekle, şu an sormak istediğim tek bir şey var. Yüzümü göstermeyeceğim. Şimdi ben açıklıyorum. Ee, şu errorları da saymayın. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Ben bu aplikasyona girdim. Ee, şimdi neden bunlar varsa arkadaşım edit yapmamı istemişti diye var. Şimdi bunu siz de isterseniz yorumlara yazın. Birisinin kafasını, birisinin yüzünü. Neyse ben hemen bir tane basalım. Evet, sadece şu an size göstermek için ama kiminle kim isterseniz e, onu yapacağım. Bakın en son bunu denemişim. Neyse bunu alalım, kullan. Kiminle kimi isterseniz onu yapacağım ama seçin. Yorumlara yazın. Ay çok tatlı oldu bu. Neyse tamam. Tam tersini yaparsak da şöyle oluyor. An <laughs> çok güzel. <laughs> Çok güzel oldu, daha yakıştı. Neyse tamam, böyle oluyor. Görüşmek üzere. Bay bay.